İnsanlar kendileriyle ilgilenilmesini ve kendilerine saygı gösterilmesini her şeyden fazla isterler. En korktuğumuz durumlar reddedilmek, dışarıda bırakılmak, yıkılmak, yargılanmaktır. Dolayısıyla ben her zaman karşımdaki insana olumlu bakışla bakarım. Çatışkının en sıcak anında bile olsa. Onlara saygı gösterdiğimi ve benim için önemli olduklarını bilmeleri için çaba gösteririm. Bu tutum bendeki reddedilmek korkusu gibi dile getirilemeyen korkuları hafifletir. Birçok insan öfke ve ilgilenme duygularının birbirinin karşıtı olduğunu düşünür. Eğer iki insan birbirlerini gördüklerinde öfkeden kendilerini kaybediyorlarsa hemen şunu düşünürüz: Birbirlerine saygı göstermiyorlardır, birbirleriyle ilgilenmiyorlardır. Bu tür ön yargılar sizi aşırı tepkisel yapar. Aşırı tepkisel olduğunuz dönemlerde farklı bir düşünce ile karşılaşmak size mahkemeye çıkmak gibi gelir. Karşınızdaki insanın farklı düşüncesini hemen reddetmeniz gerektiğini düşünürsünüz. Böylece o sizi reddetmeden önce siz onu reddetmiş olursunuz ve bunun sizi koruyacağını zannedersiniz. Halbuki böyle davranmak yerine görüş farklılığınıza rağmen onlara hala saygı gösterdiğinizi belirtebilirsiniz. Böylece karşınızdaki insan kendini saldırı altında hissetmez. Kendisini daha kolaylıkla size açar ve sizi dinlemek ister. Eğer bir kişi bana sinirlenmişse ve ben de kendimi rahatsız hissediyorsam ona şunları söyleyebilirim. Her ikimizin de sinirlendiğini görüyorum. Bu konuda konuşabileceğimize inanıyorum. Kendimizi daha da sinirli ya da eleştiri altında hissetsek de konuşabiliriz. Birbirimizi anlayarak birlikte çalışmayı sürdürürsek uzun vadede bunun mükafatını göreceğimizden eminim. Bu sözlerdeki mesajın amacı dürüstçe her iki tarafın da sinirlendiğini itiraf etmek ve karşınızdaki insanın bunu normal karşılamasına yardımcı olmaktır. Kendi görüşüm berrak, açık olduğunda her şey daha iyiye gider ve karşımdaki insanı reddetmem. Bu mesajın aynısını farklı bir dil ile eşinize, dostunuza, iş arkadaşınıza ifade edebilirsiniz. Eşinize şunları söyleyebilirsiniz. Çok öfkeliyim fakat hala seninle ilgileniyorum. Sen benim için çok değerlisin. Yakın bir iş arkadaşınızla aranızda sorun çıktığında şunları söyleyebilirsiniz. Bu konuda aramızda kesin görüş ayrılığı var ve senin bakış açın beni huzursuz ediyor. Buna rağmen bu konu üzerinde çalışabiliriz. Sana saygı duyduğumu ve seninle birlikte çalışmaktan hoşlandığımı bilmeni isterim.
Bu sözlerin amacı makineyi iyi yağlamak ve fazla ısınma, havaya uçma gibi tehlikelerden korumaktır. Bizimle ilgilendiklerine inandığımız insanlara karşı daha hoşgörülü oluruz. Eğer gerçekten isterseniz mesajı kolaylıkla karşınızdaki insana iletebilirsiniz. Takdir cümleleri kurmanın ardındaki felsefe, onun yaptığı ya da söylediği şeyler sizin kendinizi öfkeli hissetmenize yol açmış olsa da halen ona saygı duyduğunuzu göstermektir. Bu bağlamda takdir cümleleri kurmak koşulsuz özdeğer felsefesine benzemektedir. Bilişsel terapinin arkasındaki felsefe de budur. Karşınızdaki insanın yaptığı bir şeyi beğenmeyebilirsiniz. Düşüncelerini kabul etmeyebilirsiniz ve duyguları sizi rahatsız edebilir. Fakat bir kişi olarak onları yargılarsanız ya da suçlarsanız bu size hiçbir şey kazandırmaz. Anımsayın, onlar da sizin gibi güçlü yanların ve zayıf yanların birikimidirler. Eğer onlara karşı saygı ve sevgi tutumunuzu sürdürürseniz bunu hissedecekler ve bu her şeyi kolaylaştıracaktır. Siz şöyle düşünebilirsiniz. Fakat karşımdaki insandan hoşlanmıyorsam ve onunla birlikte hiçbir şey yapmak istemiyorsam ne olacak? Çok kere bazı insanlarla bütün ilişkimizi kesmeyi düşündüğümüz anlar olmuştur. Çok istismar edici olabilirler, çok ben merkezci olabilirler ya da çabaları değerlendirmekte çok duyarsız olabilirler. Böyle durumlarda bir ilişkiyi sürdürmenin maliyeti yararından daha ağır gelebilir. Tek soru onlarla yollarınızı nasıl ayıracağınızdır. Olumsuz duygularınızı ifade ettiğinizde onlarla ilgili olumlu bazı şeyler de söylemeniz iyi bir fikir olabilir. Onların öz değerlerini desteklerseniz daha az savunmacı olacaklar ve söylediğiniz şeyleri dinlemek isteyeceklerdir. Mesajınız daha gerçekçi ve daha güçlü olacaktır. Şimdi iyi dinlemek becerileriyle kendini iyi ifade edebilmek becerilerini birlikte kullandığımızda neler olabileceğini görelim. Çocukluğumdaki okul tatillerinden birini kuru temizleme dükkanında çalışarak değerlendirmiştim. Dükkan sahibinin müşterilerle ilgili sorunlar olduğunda çok çabuk sinirlendiğini hiç unutmadım. Şimdi bambaşka gözlerle bu konuyu değerlendiriyorum. Bir keresinde aynı gün içerisinde iki kişi pantolonlarındaki lekelerin çıkmadığından şikayet etmişlerdi. Üçüncü bir kişi de gelip aynı şikayeti tekrarladığında dükkan sahibi o kişiye soğuk bir ses tonuyla bazı lekelerin çıkamayabileceğini, çünkü orasının kuru temizleme dükkanı olduğunu söyleyiverdi. Şimdi sizlere dükkan sahibinin bu cümlesinin bir iyi iletişim örneği mi yoksa bir kötü iletişim örneği mi olduğunu soruyorum. Ve niçin iyi veya kötü iletişim örneğidir?
Ben şimdi değerlendirdiğimde dükkan sahibinin ifadelerine kötü iletişim diyorum. Çünkü kendisini savunuyor ve müşterilerine yabancılaşıyor. Müşteriler onun bu sözlerini duyduklarında kendilerini yıkılmış hissediyorlar ve yüksek oranda bir başka kuru temizlemeciye gidiyorlar. Dükkan sahibi de işleri azaldıkça öfkeleniyor. Hatta hatırlıyorum, müşterilerinin ne kadar mantıksız ve nankör insanlar olduklarından şikayet ediyordu. Kendisini bir kurban gibi görüyordu. Sizin yaşamınız kuru temizlemeci olan o dükkan sahibinden çok farklı olsa bile işinizi iyi yaptığınızı düşündüğünüz dönemlerde bazı insanların gelip size işinizle ilgili şikayette bulunduğu olmuştur. Kuru temizleyicinin yerinde siz olsaydınız şikayet eden bir müşterinize nasıl bir yanıt verirdiniz? Belki şöyle söyleyebilirdiniz. Pantolonunuzdaki bütün lekelerin çıkmamış olmasından dolayı hayal kırıklığına uğramış hissediyorum. Güzel bir pantolondaki lekenin ne kadar asap bozucu olduğunu biliyorum. Müşterilerimiz bizim için çok değerliler. İşinizin görülmesi benim için çok önemli. Temizlenmiş bir pantolondaki bir leke bazen daha görünür hale gelebiliyor ve iz bırakmadan çıkmıyor. Sizin için ne yapabilirim? Sizi böyle rahatsız olmuş ve bizim iyi hizmet etmediğimizi düşünür bir halde bırakmak istemiyorum. Kurulan bu son cümlenin amacı dostane ve işbirliğine yönelik bir tutum yaratmaktır. Bundan sonra pantolonun bedava temizlenebileceği önerilebilir. Bu bir iyi niyetin göstergesi olur. O lekenin çıkmayışında dükkan sahibinin bir hatasının olmaması durumu değiştirmez. Eğer bir müşterisini mutlu ederse yıllar içinde bu temizleme parasının yüzlerce katını kazanacaktır. Eğer empatiyle yaklaşırsa ve içten bir ilgi gösterirse müşterisi muhtemelen dükkan sahibinin açıklamasını kabul edecek ve bir telafi istemeyecektir. Bazılarınız şimdi şunu aklından geçiriyor olabilir. Eğer tümüyle mantıksız bir müşteri gelir ve pantolonunu dükkan sahibinin mahvettiğini söylerse ne olacak? Ve pantolonun yenisini almak için belirli bir para isterse ne olacak? Dinlemek ve kendini ifade etmek becerilerini kullanarak belki şöyle söylenebilirdi. Güzel bir pantolonu bir lekeden dolayı giyememenin ne kadar rahatsız edici bir durum olduğunu biliyorum. Bu sizi biraz sinirlendirmiş olabilir. Ben de sinirlenirdim. Pantolon için para ödemeyi düşünmüyorum. Çünkü iyi temizlendiğine inanıyorum. Bir ihmal söz konusu olsaydı parasını öderdik. Çünkü dürüstlük bunu gerektirirdi. Size değer veriyorum ve bir müşteri olarak sizi kaybetmek istemiyorum. Benim iyi niyetimin bir göstergesi olarak size telafi edici ne yapabilirim? Bu temizlemenin ücretini sizden talep etmeyebilirim ve bir sonraki temizleme için de sizden ücret almayabilirim. Bu beni mutlu eder.